Daha hiçbirini siftahlamadınız. Kim siftahlayacak bakalım?
Bunlar hiç kırılacak gibi değil.
Oo, Elif siftahladı. Koş. Buraya değil karşıya at.
Ay!
Koyacağım anne dur.
Odunu kırınca gaza gelen Elif hızını alamayıp odun yığınının üstüne çıktı.
Elif önde.
Allah!
Bir odunla önde.
Biz Karadeniz kızıyız kızım.
Ayşe de ilk odununu kırmayı başardı kızlar. Ha gayret Büşra, sen de Karadeniz kızısın, göster bakalım nasıl odun kırılır.
Sinirlendi, kızdım. Oo, Asena da kırdı. Hadi Büşra.
Büşra o kadar kibar ki odunu kırmamak için elinden geleni yapıyor Ümmü anne.
Sanki salatalık çinter gibi yaptın tepeyi.
Evet, ah çok zor.
Ya indir orayı.
Şöyle yapacağım.
Bir odun kırmak için bu kadar özen gösterildiğini de ilk defa görüyoruz Ümmü anne. Büşra milim milim kesti odunu.
Sanki Büşra'nın bıçakla mübarek salatayı önce soyup sonra da çinten. Kuzum boşa vurmayın, dikkat edin bak. Ayağına gelecek senin, benim yüreğim mırılıyor kuzum ya. Elif'im.
Ay.
Dikkat.
Hadi.
Allah. Anne daha önce odun.
Yavrum ne biçim de bu odun kırma ya sanki.
Anne taraftan tutacağımı şaşırdım.
Ümmü annemizin yüreğine indireceksiniz valla.
Bismillah.
Kurban olayım, siz böyle hiç odun görmediniz mi?
Ay gördüm anne de.
Yok bu kırılmıyor.
Alıp kırmadım hiç.
Değiştirin, kıramadınız.
Kırılmıyor.
Kıramadığınızı değiştirin.
Elbet kırabileceğiniz bir odun bulacaksınız kızlar, aramaya devam.
Kuvvetinle vur. Ha indi.
O, oldu mu? Olur mu?
Hadi. Ya bu ne biçim odun ya?
Olur olur.
Nasıl seçmem gerekiyor ya? Allah'ım. Islak mı?
Kırdığınız odunları önünüze atın.
Büşra yavaş gitse de odunları kırmayı başarıyor. Elif kör baltaya denk gelmiş gibi odunları dövüp durmaya devam ediyor. Kızlarımız birbirinden ilginç hareketler yaptıkça Ümmüye annemiz de hop oturup hop kalkıyor yerinde.
Kuzum ya Elif'im sen benim yüreğimi kıracaksın.
Ay!
Kuzum düzgün yap sen ya.
Bunu ben kırdım, devam et.
Götür onu, olmazsa bırak. Bırak başkasına al, şimdi ayağına bir zarar edeceksin Allah korusun.
Ay! Bir dakika kafama vurur.
Allah'ım ya Rabbim yardım et ya.
Onu değiştir Elif.
Kırdım ama kırdım. Ay, biraz kırdım, yarıldı.
Sana. Bir, hiçbiriniz bir kere de kırabiliyor musunuz? Bende mi bir gariplik var?
Elif'im ilk önce siftahladın, sonra ne oldu?
Ya ne oldu bilmiyorum ya.
Ay!
Bakın kırdıklarınızı toplayın. Etrafa dağıldı iyice.
Kaç dakikamız kaldı? Ha. Hay.
Daha var.
Olur mu bu? Ha.
Kuvvetli vur, vur kuvvetli şimdi. Vur. Hı.
Koş. Elinle topla.
Toplarım.
Toplamıyorsun.
Ay!
Aya Allah'ım ayağına geldi olduydu kuzum ya.
Bu olmuyor.
Evet.
Başaracaksın Asena. Acı yok. Pes etmek yok.
Allah kahretmesin seni. Ne biçim odunsun sen?
Öyle hemencecik pes etmek yok kızlar. Odun değiştirmekten odun kırmaya vakit bulamıyorsunuz. Bu arada Büşra işin kolayına kaçıyor Ümmü anne.
Büşra öyleleri değil. Büşra o kırık odunu getirdin. Büşra kırık odunu getirdin.
Ama oradaydı sonuçta.
Oradaydı ama ben söyledim kırıkları gelmeyecek diye.
Öyle mi?
Tabii.
Koş Büşra, hemen yeni bir odun alıp dön geriye. Bu defaki hazır kırılmamış olsun.
Elif sen yoksa Karadenizli değil misin yavrum?
Ya ben Karadenizliyim. Onu ben sonradan farkı atacağım.
Hadi bakalım. Yoruldun mu Asenam?
Hayır anne. Odunlar zorluk çıkarıyor. Benimle alakası yok. Kırdım bak.
Bence de öyle gibi.
Kırdım anne. Ay aldığım odunu almışım ya. Ah.
Asena değiş. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Son saniye odunu.
Bir dakika lütfen.
Odunum kaçtı.
bırak.
Süre bitti kızlar. Şimdi kim ne kadar odun kırmış ortaya çıkacak. Önce şu dağınıklığı bir ortadan